Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim arkadaşlar. Sizlere Erkenci Kuş dizisinin kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Dizi çok muhteşem dizi ve herkes tarafından seviliyor. Sadece Türkiye'de değil, diğer e, ünlü ülkelerde de, diğer güzel ülkelerde de e, dizi sesleniyor. E, sizler için sunuluyor, sunuluyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İtalya halkı Erkenci Kuş'u çok sevdi. Yeniden İtalya'da yayınlanıyor. Sizler için de en özel görüntülerini bir araya paylaşıp bir arada sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar ve sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni karelerini, birlikte olan karelerini kamera arkası görüntülerle yine sizlerle beraber olacağım. Kanalımı izlemede kalın. Sizler için en yeni e, kareleri sunacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. E, umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.